Havran bir tarım şehridir. Biraz önce değindiğim gibi tarihi, kültürü ve tarımı ile zümrüt bir ilçedir Havran. Bereketli topraklarımız var. Bir ucu Kaz Dağları'nı, bir ucu Madra Dağı'na dayanan ve coğrafi olarak çok oksijeni bol olan bir ilçedir Havran. Bizim de ürünlerimiz çok kaliteli olduğu için, özellikleri olduğu için biz öncelikle Havran mandalinasının coğrafi işaretini önceki aylarda almıştık. İnce kabuklu, çekirdeksiz ve nefaseti muhteşem olan Havran mandalinasının coğrafi işaretini aldık. Daha sonra Büyükşehir Kırsal Daire Başkanlığımızla birlikte yapmış olduğumuz proje kapsamında Havran siyah incirinin de coğrafi işaretini aldık. Havran siyah inciri de kabuğu ile yenilebilen, bal akan çok lezzetli bir incir türüdür. Bunun da coğrafi işaretini aldık. Şu anda iki tane ürünümüz coğrafi işaret olarak tescillenmiştir. İlçemize, üreticilerimize hayırlı olsun.
İlerleme çağırıyor. Belki geliyorlar.
Abi sanki gözüküyor.